Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'dan işte başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir'in dergi fotoğrafları yayınlandı arkadaşlar. Bu görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Güzel görüntüleri sizlere aktardım arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Güzel görüntüleri var arkadaşlar. Birbirinden harika paylaşımlarımız var. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'ndan da güzel paylaşımlarımız geldi. Dergi seçiminden şu an sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Birkaç saat içinde güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar.